Anne, iyi ki doğdun. Anneler günün kutlu olsun. Seni iyi ki doğurmuşum. Çok teşekkür ederim. Sen de bana ikizleri doğurduğun için. Her şey çok güzel ama doktor olduğun için üzülüyorum. Çok yoruluyorsun. Allah kuvvetini artırsın. Çocuklarına ve kocana bana bağışlasın.
Evet, anneler günü için ben de bir şeyler söyleyeyim. Öyle duygular vardır ki onları ancak yaşayan bilir. Annelik böyle bir şey. İyi ki varsın, iyi ki benim kızımsın. Seni çok seviyorum. İyi ki Cansular Canberk'in annesisin. Senin çok iyi bir anne olduğuna içten inanıyorum. Canım benim. Seni çok seviyorum. Anneler günün kutlu olsun. Nice yıllara çocuklarınla, eşinle beraber mutlu, huzurlu bir hayat diliyorum. Hoşça kal.
Şöyle kızım, arkadaşlarınızla birlikte anneler gününü kutlarım, teşekkür ederim.
Şehri kızım, anneler günümüz kutlu olsun. Teşekkür ediyorum.
Anneler günün kutlu olsun kızım. Bu zor günlerde özverili çalışmalarından dolayı gurur duyuyorum senden.
Anneler günün kutlu olsun anne, seni seviyorum.
Anneler günün kutlu olsun.
Değerli kızım, bu zor günlerde geceni gündüzüne katıp çalıştığın için seninle gurur duyuyorum. Seni çok seviyorum. Anneler günün kutlu olsun.
Canım kızım, seni çok seviyorum. Sen benim gurur kaynağımsın. Kızım olduğun için gurur duyuyorum senden. Her zaman beni gururlandırdın. Hiçbir zaman kırmadın beni. İnşallah torunlarım da senin gibi bir hayırlı evlat olurlar. Seni çok seviyorum. Anneler günü kutlu olsun.
Güzel kızım, bu kötü dönemlerde bile hiç hastalarını bırakmadın. Bir doktor olarak ben de dualarımı eksik etmedim. Senden gurur duyuyorum.
Ayten, nasılsın kızım? Seni çok özledim. Öpüyorum. Anneler gününü kutluyorum. Tekin damadıma da selamlar.
Bu Anneler Günü'nde pek çoğumuz gibi sağlık çalışanlarımız da annelerini kucaklayamayacak, ellerini öpemeyecek. Belki bu kez sarılmanın, öpmenin sıcaklığını hissedemeyeceğiz ama ailelerimizden gelen sevgi dolu mesajlar, güzel dilekler, engelleri ve mesafeleri aşıp kalbimizi ısıtacak. Sevgi dolu bir Anneler Günü geçirmeniz dileğiyle.